Oraya gidip sadece gezersen yarım kalır. Çünkü burası görülüp çıkılacak bir yer değil, yaşanıp taşınacak bir ritim. Bu kütüphaneyle ilgili son video. Kapının önünde durduğun an başlıyor aslında. Dışarının telaşı, içerinin sessizliği. İki farklı dünya. İlk adım 3 saniye dur. Kulağına şehir çarpsın. Sonra içerideki sessizlik gelsin. Bu geçişi hisset. Çünkü bütün mesele bu. İkinci adım, kontrolü biraz bırak. Bilerek aradığın kitabı değil, seni bulan kitabı seç. Bir rafın önünde dur ve rastgele bir sırt çek. Ben seçmiyorum, mekan seçiyor hissini dene. Üçüncü adım, ince bir kitap al. Ağır ağır bir roman değil. Cebine girecek, gününe karışacak, seni yakalayacak bir şey. Dördüncü adım, çıkınca hemen başka yere koşma. Sokaklarında otur ve 10 dakika oku. Mekanı tamamlayan ikinci sahne orası. Çünkü bazı yerler içeride başlar, dışarıda biter. Beşinci adım, en sonunda kendine tek bir soru sor. Ben buraya hangi hızla girdim, hangi hızla çıktım? Eğer aynı hızdaysan aslında hiçbir şey olmamış demektir. Ama biraz yavaşladıysan, biraz daha dikkatli bakıyorsan, biraz daha az konuşup daha çok dinliyorsan işte o zaman bu yer çalışmış demektir. Çünkü bence Shakespeare and Company'nin gizli meselesi kitap değil, hızın terbiyesi. Bize sürekli daha hızlı diyen dünyaya karşı burada sessizce daha derin deniyor. Ve derinlik her zaman yavaştır. O yüzden buradan çıkarken bir hatıra taşıyorsun. Bir poşet değil, bir tempo. Ve o tempo şehirde yürürken bile sana eşlik ediyor. Paris'te bir yer var. İçeri girince kitap seçmiyorsun demiştim ya ikinci videoda. Aslında daha doğru cümle şu. İçeri girince hayatının hızını seçiyorsun.